Emre yerine. Yıldız da kazanıyor PlayStation dördü. Evet, çok güzel.
Bakarız.
Güzel. Devam edelim. Evet, şimdi sırada iki kişiye iPad. İki kişiye iPad geliyor. iPad'imiz. <clears throat> Yiğit Bey.
iPad'imiz.
İki tane iPad'imiz. Böyle güzel, yeni, sıfır. Mis gibi.
Çok alıcı gözüyle tuttun. <laughs> Hala bana çıksın.
Yiğit'e çıkıyormuş bir anda. <laughs> iPad.
Allah ben alır kaçarım, hiç sorma.
Abi
<laughs>
<laughs>
sorgulamadan direkt.
Hiç kimseyi beklemem.
Listeye bakmadan arka kapıdan.
Aa, yayın bitecek. bir nokta üç, bir otuz dakika kaldı diyor.
Tamam, kapat yayını.
Arkadaşlar yayını şimdi durduruyorum. Sonra iPad'leri kazananlarla hemen açacağım tekrardan. Şimdi onu bitiriyorum.
Kanka bir dakika bitirme hemen.
Uyuyormuş bir nokta bir milyon. Çok yorumlu ya maşallah.
Evet, başlat kanka. Heh. Evet, iPad kazanan tahlilleri, talihlilerimiz Must Fakas ve Murat Ztılkakene. Ali Yıldırım yedekler, Ayşegül Gündüz yedek. Ee, bakıyoruz. Şimdi bakıyoruz takip ediyorlar mı? Evet, takip ed bakalım. Hadi dostum, takip ediyor ol. iPad senin olsun. Bakıyoruz. Geliyor.
Araba da güzelmiş.
Niye?
O arabayla bir yirmi iki
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Yemek yapabilirim.
Bak üç ay sonra neler yapacağım.
Kötü enes.
üç ay sonra
sekiz yüz altmış beş
Ne yapıyorsun lan?
üç ay sonra neler yapacağım.
<laughs> Bir daha yap.
Yemin
Ne yap bakayım?
Evet.
<laughs> Evet, Must Fakas takip ediyor.
Köpek yapsana.
iPad'in sahibi oluyor. Yazmanı bekliyoruz.
Şundan bana.
Murat Z K N N D bakıyoruz takip ediyor mu?
Random atıyorum dur.
Evet, o da takip ediyor gibi duruyor.
Niye bayım?
Aynen, aynen, tamam.
Dur sen
iPad'i kazanan arkadaşlarımız Must, Murat.
Şey uyudum.
nerede?
Şimdi on tane iPhone yedi geliyor. on tane iPhone yedi, ondan sonra on bir ve sonunda arabamız gelecek. Finale yaklaşıyor. Evet, evet, evet. Şimdi.
O sana selamlar falan.
Aldın mı araba?
Yok.
Şey, hani o ne gülüyor sürekli.
He.
Selam diyor, alkış video.
Çekiliş adı.
iPhone yedi.
Malzemeleri göster.
iPhone yedi.
yedi Bir aksaklık olmasın.
iPhone yedi yazdı belki de.
Apple ürünleri Kanka.
iPhone yedi.
yedi öyle yazdınız.
Emre Arapça nasıl yazılıyor?
yedi tane yedi yazdı.
Niye yedi yedi tane?
<laughs> Direkt elin gözüküyor yani.
Bir erkeğin mizah seviyesi maksimum bu arada. Hafız Show.
Kaç saniyede çıksın tanesi Enes?
yedi.
yedi saniye kanka. Yedi, hepsi yedi saniyede çıksın.
Hadi onu da yaz ile.
Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim yazmışlar.
Allah'ım onu ben yazmış olabilirim.
Onu galiba bir.
Şöyle oturalım.
Başlatıyorum iPhone yedilere.
Başlat kanka.
Keşke öyle.
iPhone yediler geliyor. Birincisi. yedi saniye çok mu oldu ne?
Biraz fazla.
Zaman kaybı şu an. Bir dakika boşa gitti.
Süleyman Ünal.
Süleyman.
Süleyman Ünal. Kim o?
Şey, Marul'un kankası.
Kim?
Hadi.
Marul Kapan'ın kankası. <laughs>
Bize çıktı böyle bizden birine gidiyor.
Bir dakika. O, o mu kendi profili mi direkt o?
Hı hı.
Vermeyelim.
Ah, yok.
<laughs>
Hesap satışa verelim, ona vermeyelim.
<laughs>
Bakıyoruz hesap satışa bir dakika.
Hesabı kapanmış.
Hesabı kapanmış, geçmiş olsun.
Kimin?
Hesap, Hesap satış on altı.
Hesap satışı.
Demek ki oradan almayacakmışlar.
Muhtemelen kullanıcı adını değiştirmiş.
<laughs> Yanlış kapanmış hesap.
Kullanıcı adını değiştirmiş yorumlar.
Hesap satış kazandı ama hesabı kapalı adamın.
Yok be kanka.
Hı?
Yanlış siteden almıştım.
Bu kaybetti, yedeklerden seçeceğiz.
Yani
Aynen fake hesabını açmışlar.
Süleyman'ın fan sayfasıymış ya. Tüh, üzücü.
O Süleyman'ın fan sayfası mı?
Süleyman'ın fake'ini açıklamışlar. Baksana.
Aa, o da kayıp. Aynen. Bu birinci...
Ama kendi profil şeyi var ya.
Yok canım, o değil. Fan sayfası.
Kişi olarak tanıyorsan bu da eğlenmiş oluyor sonuçta. Fake hesap oluyor.
Hayır, fan sayfası kazanamıyor. Peki ya.
Değil mi? Fake hesap oluyor sonuçta.
Fan sayfası kazanamıyor fake hesapla.
Bu çocuğun şimdi hakkına girmiş olmayayım sorun.
<laughs> Sonra belki de onun hesabı.
<laughs> Ben
Süleyman'ın kendi
Ben profiline bakacağım şimdi, anlarız.
sonra küfür eder bana. He?
Süleyman'ın kendi hesabı mı?
Marul'un Marul'un profilinden bakalım.
Kendi hesabı üç tane fotoğrafı var.
Marul takip ediyor mu?
Ben takip ediyorum. Yok Süleyman.
Öyle fan sayfası olmaz bence, orijinal o ya. Yan hesabıdır, çekiliş hesabıdır o bence.
Sonuna niye X X koymuş ki? Bakalım hemen.
Yok değil bak. Süleyman'ın normal profilinde tek X var.
Evet, Süleyman'a bakıyoruz. Süleyman'ın e, gerçek profili bu mu? Antalya yazıyor. Gerçek gibi aslında.
Dört takipçisi var kanka.
Kanka orijinali bu.
Ha bir dakika.
Ama bu çekiliş sayfası çünkü.
Orijinalinde bir dakika.
Belki de öyledir.
Süleyman'ın orijinali bu galiba. Bu da fake.
Takipçilere baksana bir, takipçilerine.
Kimlik isteriz, kimlik isteriz Enes.
Kızlar oha. Bütün çekiliş şeylerine katılmış.
Süleyman
Tam burada ne dedim?
Süleyman çekiş için kurmuş hesabı.
Çekiliş adam.
<laughs> Süleyman Süleyman'ın çekilişe katılma hesabıymış.
Full kovalıyor. Full kovalıyor.
Neyse zaten ulaşacağız bunlara, bakarız anlarız.
Hak et, o çocuk hak etmiş zaten.
<laughs> Evet, o emek vermiş belli.
Süleyman kazandı ya iPhone yedi. Sonunda başardı yani.
Bence takip etmiyor ya.
Vallahi.
Bakın arkadaşlar, Süleyman gibi olun. Sonuna kadar kovalayın, kazanıyorsunuz. Yani herkesi, herkesi takip ediyor adam.
Bak hepsini de takip etmiş. Adam biliyor.
Ya bir de sorarız, atarım. Fan sayfasıysa kimlik atmazsa yedeklerden alırız zaten.
Ben olsam kimin fanıysam ondan kimlik ister yine alırım.
Evet. Bu çocuk arkadaşım da.
Süleyman kazandı. Yasem Peyjas kazandı.
İlk defa tanıdık birini gördüm arkadaşlar.
Hmm.
Hesap satış elendi zaten.
Evet, buna boşuna tıkladım.
Onu boşuna tıkladım. Bas kanka ta- Zaten takip de etmiyor. Tümer Erdem. Batuhan Kaptan. Evet. Tümer Erdem de kazanıyor. Garibin yüzü gülür mü?
Yiğit yine kadrajda şaşırtmıyor bizi.
Yiğit bunun ismi yazıyor mu? Baksana be bu hesabı.
Bakalım.
Skales yirmi dokuz diye bir hesap var. Kim olduğuna bakıyoruz.
Batuhan.
Batuhan Bilgin. Yeni hesap aynen o da.
Muhtemelen takip etmiyor. Bir takibi var ama.
Süleyman'ın piyasası da iyi görünüyor.
Skales yirmi dokuza bakıyoruz. O da takip ediyor. Güzel. Projeksiyonu iyi düşünmüşüm ya.
Enes Batur Medya çalışıyor.
Herkes kazandı gibi şu an ya.
Bir kişi herhalde hesap satış.
Hesap satış harici.
Çekiliş yaparken nasıl yaptın onu?
Ege Vural da kazandı.
Erkekler
Profilden iki kırk dört
Hatırlıyorlar şimdi.
Ben yorum etiketlediklerine bakıyorum kimin.
Değil adamın saçını.
Batuhan Kaptan da kazanıyor.
Çeşmeyi izlemiş.
Ortada bir sana bak.
Sakin.
Sakin İdris. Yukarı bakıyor. Üstündeki kişi kim?
Bio kanka o.
Duygu Türkbürk. Vio mu bu?
Aynen <laughs> yukarı bakıyorum.
Yukarı bakıyor ama üsttekilere bakıyor. Kıskanmış.
Mutlu çiftlere bak.
Bak kıskanmış sevgilileri galiba. Sevgili mi onlar? Bilmiyorum.
Yiğit.
<laughs> Çok komik denk gelmiş ama.
<laughs> Ne dönüyor burada?
Ne dönüyor burada? Yiğit. Sakin İdris de kazanmış. Furkan Ünsal.
O da kazandı.
Yedeklerden bir kişi daha seçeceğim.
Şimdi yedeklerden bir kişi daha alıyoruz. Yedeklerden Mehmet Yücetaş ve diğer yedeklerimiz de burada. Biraz aşağı insene. Yiğit. Heh, tamam.
Bir tane seçeceğiz. Bundan önemli değil ki.
Olsun, belki ulaşamayız. Yedekler dursun.
Takip ettiklerinin yüzüne vuralım.
Hey, şurada sonuncu yedek olmanın anlamı ne mesela?
Eren.
Takip etmiyor.
<laughs> Aa, Mehmet Yücetaş kazanacaktı ama takip etmediği için elendi.
İsmine baksana onun Musa Ali'nin. Bakalım var mı ismi? Evet, profiline bir girelim. İyi.
Musa Ali'nin profiline girsene be.
Profiline Hmm, yazmıyor hiçbir şey.
Adı yazmıyor.
Musa Ali.
Gönderiler sıfır.
Bu da elendi.
O da elendi.
Çifte bakalım. Şükrü nokta Hasan Emir.
Musa Ali ne ya?
Musa Ali.
Musa Ali.
Zaten fake hesap etiketlemiş Musa Ali. Fire Fire beş yüz Cesur Fire falan.
Fi Aynen. Fake, fake hesapları etiketlemiş.
Gayet gerçek hesaplar.
Şükrü Asal. Şükrü Asal kazanıyor.
Bu da kazandı.
Evet.
Tamam.
Şimdi iPhone on bir.
iPhone on bir.
Şimdi sırada büyüklere geliyoruz.
Yiğit Bey'e bağlanıyoruz.
Son iki büyük. Dört tane iPhone on bir şimdi geliyor. Hazırsanız. Dört tane. Yiğit'in yanına gidiyoruz.
Yiğit'e bağlanıyoruz.
Yiğit'e bağlanıyoruz.
Klasik oldu.
Evet.
Evet, iPhone on birlerimiz burada.
iPhone on birlerimiz.
bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç.
dört.
Biraz şuradalar. Evet, güzel.
Allah'ım inşallah bana çıkar.
Şöyle. Sana mı çıksın?
Bana çıksın. Ben siyah olan bana çıksın.
<laughs>
<laughs>
Evet, direkt sana çıkması yetmiyor mu? Siyah olan <laughs>
Siyah olursa olsun. <laughs> Sarı olmaz, delikanlılığımızı bozar.
Sarı iPhone mu var lan?
Var mı? Sen olmasan göremeyecektik.
Yiğit çek bakalım. <laughs>
Enes Batur sağ olsun.
Kanka.
iPhone şimdi linki ekliyorum.
Sana iPhone gördüm.
Buradan kopyaladığımız link.
Evet, linkimizi kopyaladık. Yapıştırıyoruz.
iPhone on bir.
on bir. on bir.
Emre, Emre Yiğit alsın gitsin işte.
Oğlum Enes'in kazanlarına gireceğim. Yapacak işte.
Herkes hadi bismillah diyor.
Arkadaşımız ölüyor.
Midyeler boğazımda kaldı, biri şey yaptı herhalde.
Evet, çekil, burayı da çekelim Enes.
Dur bekle.
Çekiliş postumuz burada.
Evet, çekiliş postumuz burada. bir milyon iki yüz bin.
Kaç saniye yapalım?
Ya on bir saniye.
on bir mi olsun?
O çok uzun süre bak.
on bir.
Olsun olsun.
Dört tane var zaten.
Aynen.
Ne hissediyorsun Turgut Ekim?
Bana çıkacak gibi hissediyorum. <laughs> İnşallah çıkar.
Sen katıldın mı? Ne çıksın?
Belki çıkar.
<laughs> Turgut Ekim yazıyormuş bir yerde.
Ya tutarsa?
<coughs> Başlat kanka.
Başlatıyorum.
Evet. Ayağımıza kalktık. yedi. İlk iPhone on bir kazananımız. dört, üç, iki, bir. <coughs>
Yine
Tuğba. Oğlum şurada dönecek dönecek bir tane cinsel fotoğraf çıkacak diye korkuyorum. <laughs> Ben de direkt canlı yayında. Tuğba. Bismillah yazmış katılırken.
Faydalı olmuş ama.
Doğu Batu iki bin sekiz.
Profillere bakalım şimdi gerçekler mi değiller mi diye.
Profillere bakalım. Söyler Serhat ve Emre Çağdaş.
Tuğba Akçeli doğru.
Tuğba Akçeli. Sıfır gönderi.
Doğukan Batuhan.
Biz ikiziz. <laughs>
Kim kullanacak iPhone'u şimdi?
İki siz satır bölüş şekli.
Şimdi iPhone'u kim kullanacak acaba?
iPhone beş buçuk.
Serhat Söyler ve Emre Çağdaş doksan sekiz dokuz yüz sekiz.
Ya niye ben?
Yedekler. Tark Boz,
Bismillah bilemedim.
dört Özge, Didem Şimşek ve Nis.
Var ya profilde öyle oluyor.
Nis muhtemelen ona kalmaz.
Modunu direkt düşürdü.
Evet, takipçi kontrolü başlıyor. iPhone on birden sonra araba çekilişimiz başlayacak. Heyecanlıyım inşallah.
Bana çıkar.
İnşallah ihtiyacı olan Yiğit yazıyormuş bir anda. <laughs> Yiğit.
Abi.
Ben iPhone on bire razıyım ya.
Bir anda şok.
Biz Alcatel istiyorduk, o bile gelmedi oğlum.
<laughs> Hakikaten.
Biz Alcatel istiyorduk.
Tuğba kazandı.
Evet, Tuğba iPhone on birin ilk sahibi oluyor. Hayırlı olsun Tuğba.
Hocam.
Abi bana iPhone X on bir bana çıksın yemin ediyorum. Kur'an'ı hatim edeceğim. Senin üzerine bol bol dua edeceğim. <laughs> Allah senden razı olsun.
Tuğba mı yazmış?
Tuğba abi.
Tuğba mı yazmış?
Hayır ya.
Ha. Ama Bismillah işe yaramış ha. Direkt ona çıktı bak iPhone'a.
Aha. Doğu ile Batu ikizlere de çıkıyor. Hayırlı olsun çocuklar. Biz ikiziz.
İkiziz yaz.
İkiziz. <laughs> Biz ikiziz. <laughs>
Oğlum ona benzemiyor mu?
Serhat Söyler de kazanıyor. Emre Çağdaş bakıyoruz. <clears throat> Emre Çağdaş'a kaldı artık Tark Boz'un tek şansı Emre Çağdaş.
Sigaraya devam edelim.
Çağdaş.
Vardı.
Emre Çağdaş takip ediyor mu? Ediyor, evet. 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 Dört tane kazananımız var. iPhone on birlerimiz gidiyor. Bu isimlere mesaj atmayı unutmayın. Enes'in kazananlarına.
Söyleyin bakın sen bu.
Enes'in kazananları tamam sizin in istek atmayı unutma.
Anahtara bak ama takip ediyor musun?
Evet, evet.
Anahtarı direkt Ömer.
Şimdi <clears throat> Bir su alabilir miyim burada yarım saattir tiksini tıksırıyorum.
Mesela.
Kimse, kimse bir şey yapmıyor.
Kimse de hiçbir şey yardım etmiyor.
<laughs>
Herkes salmış ne olursa olsun.
<laughs> Enes öne çekiyor işte be.
Belki araba bize kalır hesabı.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada araba çekilişimiz var.
Buradan kapatalım öyle gideyim.
Şimdi Emre'yi sen Enes'in kazananlarını yayına davet et. O, o arabanın yan, yayına insin, ikili yapalım araba kazananı.
Niye?
Arabayı
Arabayı da
Arabayı da görsünler
göstereceğiz.
gösterelim.
yani.
Kanka gideyim çekeyim arabayı.
Buradan çek. Aynen.
<laughs>
Niye yoruyorsun?
Ekranda göstermen lazım.
Arabayı çek, buraya gel sonra o zaman.
Tamam kanka, zaten mantıklı olanı değil mi?
Aşağıda kalma.
Kanka yürümem gerektiğini de söyler misin? <laughs> Sağ adım at, sol adım at.
Arabayı kaldıracağız.
Lan. <coughs> Terliğimi de giyeyim.
Anahtarı var verir mi mesela?
Enes.
Ha?
Anahtar.
Anahtarı, arabanın anahtarı.
Farları falan yok.
Arabamızın yanına gidiyoruz.
Buradan bakabiliriz, sadece köşeden gösterebiliriz.
İnternet, şuradan içeriden çek istiyorsan.
Şu an nasıl de- devam ediyor mu?
Ne oldu ya?
Yayın devam ediyor mu kanka?
Çok geride şu an.
Niye yukarı çıkıyor?
Tamam, arabayı görmüşler ama biz ama.
Göstermiş işte.
Kim dedi çekmiyor?
Kim dedi dondu diye?
Dondu dondu.
Dondu, onu söylemeye
E
Anca geldi.
geldim.
şu an devam ediyor ama.
Ediyor.
Geriden geliyor şu an bayağı. Şu an yayın açık mı?
Bir su içelim.
Hı hı.
Aa, aynı gitti.
Bir veriyi alalım tekrardan. Gitti yayın mı?
Dondu. Aha.
Nerede Enes Can?
Buradayım.
Burada.
<laughs>
Hı hı.
Yayın dondu bir ara arkadaşlar.
Bak şu an çok delay var.
Şimdi devam ediyoruz.
Karizmatiksin ondandır Burcu.
Baya.
Durdurup bir daha mı açayım?
Evet ama şöyle yap kanka. Bekle burada durdurup bir daha açtığını söyleyince.
Tamam. Yayını delay geldiği için durdurup bir daha açıyoruz şimdi hemen yayını.
Şimdi bekle.
Biz de orada arabayı çalıyoruz.
Orada dedikten sonra şey yapacağız.
Araba, araba.
Ne?
Bana çıkacak araba hissediyorum. Ben alacağım arabama, çağıracağım ben arabası gideceğim.
<laughs> Arabayı şöyle uzaktan çekeyim o zaman. Oraya internet çekmiyor.
Niye dedim ben? Bize geleceğiz diyor, niye dedim? Bize geleceğiz diyor, niye dedim?
<laughs> Salak. Selam tekrardan. Ee, daha demin internet. Araba. Araba çekilişimiz. Anahtarı burada. Hak eden birine çıkar arkadaşlar.
İnşallah bana çıkar.
Şimdi yedekleri de çektik. Onda da sıkıntı var.
Yedekleri de çektik.
Ne yapıyoruz?
Gir kanka.
Bana verin.
E, arabaya geçiyoruz şimdi.
Şimdi araba mı? Bir dakika, burayı yeniliyorum.
Yenile sayfayı. Yenile de.
Çekiliş postu.
Çekiliş postu.
Kopyalıyorum linki. Bu az önceki iPhone on birlerde.
Evet.
Çekiliş postunu yapıştırıyor.
yapıştırıyorum.
Çekiliş adı Audi A üç.
Audi. Asıl talih
Asıl talih sayısı bir.
Yedek bir.
Yedek on olsun.
on mu olsun?
Ha, bakalım ya üç olsun. üç.
üç olsun.
on olsun diyor.
<laughs>
Yorumları karıştırıyorum.
Evet. Yorumlar karıştırılıyor. Hadi bismillah arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi ihtiyacı olan birine çıkar. Ee, şey yaş sınırı yok değil mi?
Yaş sınırı yok.
Yaş sınırı yok. Her türlü kazanıyorsunuz.
Ehliyeti olmayan birine çıkarsan olur.
Oğlum burayı göster. Çekiliş postumuz burada.
Çekiliş postu.
bir milyon iki yüz yirmi dokuz bin yorum var. sekiz yüz üç bin beğeni var. Şimdi yorumlar karışıyor.
Saniyeyi de altmış yap.
yüz mü yapsak?
Hayır ya. altmış yap, altmış. Ya otuz yap.
O geçti galiba.
otuz otuz.
altmış çok ya.
altmış olsun ya.
Kanka otuz.
Araba
Tamam kanka altmış olsun.
Veriyoruz ha.
<laughs> Başlat.
Heyecanlı olsun.
Başlatıyorum.
Başlat. Noter onaylıyor. Evet, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi geliyor. Evet, o sırada amca nasıl hissediyorsun?
Hayır, bana çıkmayacağı için.
İyi, Mert sana çıkar mı? Sen
Abi ben bir şey söyleyeyim. Gerçekten ihtiyacı olan çıksın. Bunu gerçekten kalbimden Kimse yok.
Herkesin arabaya ihtiyacı vardır ya.
Fakirler de var ya. İnsanlar.
Doğru.
kırk saniye kaldı.
kırk saniye. Bak isimler nasıl geçiyor? Ta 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 ta.
Hayır, fakirler de var değil mi?
Biraz daha linç yiyormuş.
Hadi.
<laughs> Araba çekilişine linç yiyen adamsın artık sen.
Hayır, fakir insanlar da var. Onlara çıksın.
Evet.
Son yirmi saniye.
Geliyor. Büyük hissediyor musun?
Çok büyük hissediyorum. Aşırı büyük hissediyorum. Geliyor.
Geliyor.
on bir, on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, heyecanlandım.
Hoş geldin iki bin yirmi bir.
Mehmet Uçar. Mehmet Uçar.
Çok çok ehliyeti yok gibi.
Beni patladın.
Yedekte Ömer Yıldız.
Aa, Ömer'in kesin ehliyeti var.
Kubilay Özcan. İkinci yedek. Üçüncü yedekte bakıyoruz. Umut Samur.
Samur mu?
Samur. Evet. Mehmet kontrol ediyoruz. Lan düşünsene Mehmet ko- takip etmiyormuş. Eli ayağı tutuyor şu anda. Bas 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 bas.
Hala basıyor.
Şimdi profilini açalım bir kazananın.
Bir bak da altmış kişiye. Mehmet'in profilinde fotoğrafları var, hesabı açık.
Hesabı da çıkmış. Arabası da varmış.
A- ara... Mehmet'in arabası da var.
Biraz
Mete bir yan koltuktaymış ama.
Aa, Mehmet de o Mehmet.
Hep yan koltukta bak, araba kazandı mı?
Gelsene, geri gelsene.
Mehmet hak etmiş ya.
Mehmet'in profilinde geri ne, geri gelmesi mümkün olmayan hatırlanmamalı Nazım Hikmet. Bakalım.
Bence takip etmiyor.
Evet, takip ediyor mu?
Mehmet.
Mehmet.
Takip ediyor musun Mehmet?
Sol koltuğa geçebileceğim bakalım.
Gidiyor.
Mehmet ailesine bir araba mı kazandı gerçekten? Hadi Mehmet.
Artık yan koltukta değil mi?
Evet.
Ha geliyor.
Aa!
Hayda Mehmet.
Bir dakika Enes. Ona bakacağız. Belki dondurmuştur sponsor. Ee, Hemen bakalım.
Bir bak hesabına.
Hemen bakalım. Şimdi bir kişi yetmiyor değil mi?
Yapma.
Burada hesap, burayı göster istersen Enes. Şu an e, bu hesap açık. Bir bakalım hemen takip ediyor mu? Mehmet.
Leora A.
Belki gözünden falan kaçmıştır, hepsini takip ediyor. Bunu mu etmeyecek?
Ama yok, o biz koyduk oraya.
Bu şekilde değil mi kullanıcı adı?
Ne?
Evet. Burayı takip etmediği için elendi.
Mehmet. Lan Mehmet üzdün lan.
Yine ön koltuk be Mehmet.
Lan Mehmet neden takip etmedin?
Çeksene bir daha. Bak burayı takip etmiyor.
Burayı takip etmediği için.
Ya ama ama şart olmaz şart.
Mehmet üzdün Mehmet.
Şimdi
Hesabına bir açsana.
hesabına bakalım.
Onun arabası var mı?
Oğlum Ömer'e çıkacak şimdi.
Aa. Mekan Mehmet Mehmet mekanın cennet olsun babaannem yazmış, bir fotoğraf atmış.
yüz üç kişi.
Evet bakıyorum.
Ya on üç yaşında bu çocuk daha ya.
Ya olsun.
Hiç fark etmez.
Oğlum ne fark ya, ailesine gidiyor işte. İhtiyacı olan bir aileye gidiyor. Babaannesini kaybetmiş.
Mehmet'e çok üzüldüm.
Ben Mehmet'e ben Ömer'in kazanmasını istiyorum artık.
Ben Ömer'i tutuyorum.
Babasıyla mısın?
O sıra hemen
Ömer iyi çocuktu.
Herkes kazandı.
Hadi mi? Hadi. Evet be. Evet be Ömer be. Ömer yürü be.
Araba aldı
Ömer. Ömer kazandı.
Ömer'in takip ettiğini şuradan da bir kere bakalım.
Ömer'in takip ettiklerine bakıyoruz.
Semih Öztürk, Sebi, Göktürk.
Herkes.
Bunlar arkadaşlar sponsorlarımız.
Yiğit, sizin adınıza mesaj atıyorlarmış kullanıcılar.
Onlara onu yayın sonu belirtelim hemen. Tahir Şimşek, Tuğlen.
Evet, herkese Ömer Yıldız ailesine bir e, araba kazandı.
Arkadaşlar, Ömer Yıldız.
Çok tatlı bir kardeşimiz.
Ömer'i alkışlayalım.
Ömer'i alkışlayalım. Ömer.
on üç yaşında adamın arabası var.
Ne?
on üç yaşında arabası yok. Var. Benim bisikletim yoktu on üç yaşında.
E, hayırlı olsun Ömer.
O zaman bitiriyor muyuz yayını?
Şimdi yayında kazananlar sadece Enes'in kazananlarına
Evet.
Böyle fake olarak atıyorlarmış şey mesaj işte kazandığınız adreslerinizi gönderin falan filan.
Hmm, Arkadaşlar bakın şöyle şeyler yapıyorlar. Bunlara kanmayın kesinlikle. Ee, şöyle me- mesajlar atıyorlar insanlara. Onlar teşekkürler falan yazmış. Sakın bunlara kanmayın. Ee, Enes'in kazananları sayfasından size mesaj gelecek. Kazananlar Enes'in kazananlarına mesaj atsın. Onun dışında kimseyle kontakta olmasınlar. Diğer fake'lere inanmayın lütfen. Öpüyorum. Ee, bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gitti mi bütün sözlerim?
Dur biraz bekleyelim.
Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Bir araba alamadık.
Kapatabilirsin şimdi. Sıkıntı yok.